Yaşasın Hayat'tan merhaba, ben Burcu Kaya. Her hafta olduğu gibi bu haftada Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla uzun ve sağlıklı yaşamın sırlarını konuşmaya devam edeceğiz efendim. Bugün yine beyin ve kalp sağlığından karaciğer yağlanmasına, glutatyondan otofajiye birçok önemli konuda konuşacağız. Osman hocamızdan fikirlerini alacağız, görüşlerini alacağız, önemli bilgiler edineceğiz yine. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Tabii ilk olarak aslında kalp sağlığıyla başlamak isteriz. Çünkü sizin yazılarınızda bütün konular benim için aslında çok önemli. İzleyicilerimiz için de öyle ama e, bir sözünüz vardı. Eğer ki diyorsunuz ki hem stentli hem göbekli olunmaz diyorsunuz. Kalp sağlığıyla ilgili bir yazınız vardı. Bu söz çok önemli geldi bana. Ne anlatmak istediniz burada?
Aslında doğruyu sağlam söylemek gerekirse sağlığına gerçekten dikkat eden bir kişi stent taktırmaz.
Hı hı.
Stent taktırmayın anlamına söylemiyorum. Kalbindeki damarları, koroner damarları stent takacak kadar plaklarla, pıhtılarla tıkayacak duruma sokmaz. Çünkü bu kaderden, genetikten falan olan bir şey değil. Dikkatsizlikten, özensizlikten kaynaklanan bir şey. Kalbiniz de bahçeniz gibidir. Bakarsanız bağ, bakmasanız dağ olur. O dağın içinde, ormanın içerisinde patikalarınız bir süre sonra oradan çıkan küçük küçük otlarla, çöplerle tıkanır. Stent takmak zorunda kalırsınız. Ama stent takmanıza rağmen hala göbeğiniz kocaman bir göbekle dolaşarak, göbeğinize bakarak dolaşıyorsanız stent taktırma zahmetinde bulunmayın. Çünkü o stent kısa bir süre sonra tıkanır. O stenti açık tutmak için siz kan sulandırıcıları tonla alırsanız bile diğer damarlarınızda stent takacak hale gelir. Çünkü göbeğinizin büyümesi, genişlemesinin devam etmesi demek, en az sigara içmeye devam etmeniz kadar zararlı bir alışkanlık gibi kanınızı iltihaplandırıp pıhtılaşma sistemlerinizi aktive edip damarlarınızı plakla doldurmaya başlar. Bu nedenle kardiyologların stent taktıkları hastalarının sadece sigara içip içmediklerini sorgulamaları gerekmiyor. Sadece kolesterollerinin kaç olduğunu hesaplayıp kolesterol düşürücü hapları vermeleri yetmiyor.
Hı hı.
Kanlarını inceltmek için onlara bir takım klopidogrel veyahut da salozopirin içeren, pardon, salisilik asit içeren ilaçlar vermeleri yetmiyor. Bel çevrelerini ölçmeleri, kadınsa bel çevresini doksan, erkekse bel çevresinin yüzün üstüne çıkmamasını garantiye almaları gerekiyor.
Evet, bel çevremiz çok önemli.
Çok önemli. Biraz sonra da müsait olursak konuşalım. Bel çevresi, kalça çevresi ne demek?
Tabii ki, tabii ki.
Ama bel çevresi büyük bir stentli demek, diğer damarları stende hazırlayan, kalbine iyi bakmayan biri demek. Bel çevresi büyük bir E, stentli demek mevcut stentini kısa süre sonra tıkamaya aday hale getirecek dikkatsiz bir kalp hastası demek. Onun için hem göbekli hem stentli olunmaz. Bu benim mottolarımızdan birisidir.
Evet.
Çok basit ve akılda kalır. Stent taktıran herkesin fazla kilolarını vermesi, göbek çevresini makul sınırlara indirmesi gerekiyor.
Evet, bel çevresindeki yağlanma çok önemli. Hep söylüyorsunuz zaten ama bel çevresinde ve karındaki hangisinin daha önemli olduğunu sorsak, ikisi de mutlaka önemli ama.
Kalça ve bel çevresi oranı anlatmak istediğim şey benim.
Evet.
Şimdi normal bir kalça çevresi var, tamam.
Hı hı.
Bu kalça çevresi aslında giyilebilir yağlardan oluşan bir kalça çevresi. Onun için çok büyük kalçası olan, bacakları çok kalın olan pek çok kadın doksan yılı bulur. Kalp krizi falan da geçirmez, beli ince ise. Mesele bel çevresidir, kalça çevresi değildir. Kalça çevrenizin geniş olması, kal-, kalça ile bel çevresi oranınızın düşük olması nedeniyle size avantaj bile sağlar. Normalde bir kadın bel çevresini ölçecek, yazacak, kalça çevresini ölçecek, yazacak ve bel çevresiyle kalça çevresi oranında üste kalçayı, alta beli yazdığı zaman sıfır nokta sekizi geçmeyecek.
Oran olarak.
Evet, zaten doksan altmış doksan oradan geliyor. Göğüs çevreniz doksan, bel çevreniz altmış, kalça çevreniz doksan olacak.
Evet.
Dolayısıyla doksanı altmışa böldüğünüz zaman çıkan rakam zaten bir nokta dört, bir nokta beştir ki mükemmel bir oran o. Bizim bahsettiğimiz bir, pardon sıfır nokta dört, sıfır nokta altı civarıdır ki mükemmel bir oran. Kadınlarda kalça çevresi bölü bel çevresi sıfır nokta sekizi, erkeklerde asla biri geçmeyecek. Bu çok önemli. Çünkü karın çevresi, bel çevresinde biriken yağ iç yağdır. Karaciğerin içinde, çevresinde, pankreasın içinde, çevresinde, böbreğin içinde, çevresinde, kalbin etrafında yağ yastıkçığı dediğimiz yastıkçık şeklinde koroner damarların etrafında biriken yağlar iltihap üreten, yani interlökin altı üreten, C R P yani C R P'yi üreten, T N F alfayı üreten, yani bizim plak yapmamıza yol açan her türlü melaneti devreye sokan, adeta bir hormon salgılayan endokrin organ gibidir iç yağı. İç yağından uzak kalmak demek, bel çevresini ince tutmak demektir. Nokta.
Peki hem stent taktırmış hem bypass olmuş birisi nelere dikkat etmeli?
Onlar çok daha dikkatli olacaklar. Stent taktırmış, yani ne zaman stent takılır sorusuna önce gelelim.
Lütfen.
Koroner arterlerinizdeki daralma yüzde ellinin üzerine çıktığı zaman kalbinizin o koroner arter tarafından beslenen kısmında problem çıkmaya başlar. Yani sağ ön inen arter tıkanmışsa ki kalbin şah damarıdır, L A D, L A D diye yazılan çok önemli bir damar o. O çok daha büyük problemleri açar ama diyelim ki alt bölümünü besleyen, inferior kısmını besleyen koroner arter tıkanınca daha biraz daha az problem ama her halükarda yüzde elli geçtiği zaman problem kapıyı çalmaya başlar. Marifet zaten yüzde elli değil yüzde yirmi bile buldurmamaktır.
Bir de hep şöyle anlaşılıyor. Benimkisi yüzde elli altmış tıkalıymış, doktorum stente gerek görmedi. Kardeşim, doktorun o bölümün stentle açılmasına gerek görmedi. Ama o yüzde elli değil, yüzde yirmi olan yerden bile şu kadarcık bir parça kopup öndeki daralmış olan kısmı pat diye tıkarsa sen yine kalp krizi geçirirsin. Yani senin kalp krizi geçirmeni önlemek için sana stent takmıyor doktor. Senin artık kalp krizi değil, kalp, kronik kalp yetersizliğine gitmeni önlemek için, damarını açmak için stent takıyor. Yani stent bir tedavi meselesi değildir. Çoğu hasta şunu zannediyor. Hastalığa ayrılan zamanın sınırlı olmasına kaynaklanıyor bu. Ben stent taktırdım, kalp damarlarım rahatladı. Hayır. Stent taktırdığının önündeki arkasındaki yüzde yirmilik, otuzluk, kırklık plaklarda yumuşak ve kararsız plaklar varsa oradan kopan parçacıklar da seni ani bir kalp krizine sokabilir. Marifet plaksız hayatta. Yani kalpteki kaçak inşaata izin vermemekte. Bir nevi kaçak inşaat.
Evet.
Yani yumuşak plak, yumuşak plak çok tehlikeli bir plak. Kopma ihtimali yüksek olan bir plak. Her türlü plak kötü, yumuşak plak çok kötü. Zaten yumuşak plağı gören her doktor, kardeşim senin sıkıntın var, bu plağı buraya kalsifiye edip çakmak lazım. Onun için sana statin kullanacağız der.
Hı hı.
Demesi lazım. Hastanın da ona uyması lazım. Yani televizyonlara çıkıp kolesterol ilacı kullanmayan diyen bazı aklı evvellere yüz vermeyip, çünkü enfarktüs geçirenleri o aklı evveller görmüyor.
Evet.
Hayatı onlar kaybediyor. Bir falanca kişi kırk beş yaşında kalp krizi geçirmiş, keyfinden geçirmiyor. altmışında kalp krizi geçirmiş, keyfinden geçirmiyor. Altta bir patoloji var. O patolojinin tabii ki kolesterol tek oyuncusu değil, doğru. Ama önemli bir oyuncusu. Bir de tekrar hatırlatayım bizi izleyenlere. Biz kolesterol ilaçlarını plak gördüğümüz zaman hemen başlıyoruz. Başlamamızın nedeni de sadece kolesterolü düşürmek değil, plağın büyümesini önlemek değil, plağı stabil hale getirmek, yani o plağı oraya çakmak, hareketsiz hale getirip kopmasını önlemekte de bana statin işe yarıyor.
Evet.
Çünkü statin aynı zamanda bir anti-enflamatuar ilaç. Türkçesi iltihabı baskılayan ilaç. İltihap olduğu için o da yumuşak plak giderek büyüyecek.
Evet. Birçok konu başlığımız var tabii.
Tabii ki. Buyurun.
E, kalp çok önemli, onunla başladık ama siz beyin sağlığının da ne kadar önemli olduğunu hep vurgularsınız. Tabii beynimizin daha iyi çalışması için neler yapmamız gerekiyor mesela?
Beyin en az kalp kadar probleme açık bir organ. Onu bilelim. Şimdi insanların daha öncesi programda galiba söyledim diye hatırlıyorum. yüzde altmışı paçal olarak damardan gidiyor. Bu yüzde altmışın da yüzde kırkı kalp damarı, yüzde yirmisi ortalama beyin damarı. Bir yüzde onu da nörodejeneratif beyin hastalığından gidiyor. Dolayısıyla yüzde otuz toplamda beyin Kötü yaşlanmanın ve yaşlılıkla ilişkili ölümlerin sebepleri arasında.
Hı hı.
Dolayısıyla beynimize iyi bakmamız lazım ama beynimizi günde ortalama altmış bin ila seksen bin düşünce üretiyor bir beyin. En cahil beyin. Çok fazla yazan, çizen, okuyan, bilgi biriktiren, problem, e, e, o organizasyon gerektiren işlerle uğraşan insanlar da bu yüz bin, yüz yirmi bin düşünceye çıkıyor. E, bu düşünceler dediğinizin her biri bir bilgi yumağı. Bunlar girecek, depolanacak, bir yerlere klasifiye edilecek, so-, dosyalanacak, bir yerde duracak. Yoksa uçup gidiyor. E, bunun olması için beyindeki yeni nörolojik olayların, nöronlar arası haberleşmelerin, mevcut bilgilerin klasik, kalıcı, derin bilgi haline getirilmesinin bir sürü süreçleri var. Bu esnada da bir sürü çöp oluşuyor.
Evet.
Faaliyet olan yerde bu tabii.
Yorgunluk, beyin yorgunluğu dediğimiz bu mu sizin dediğiniz?
Bu çöplerin atılması için bir kere güzel uyumanız lazım. Çünkü beynin çöp temizliği gece oluyor. Nasıl belediyenin çöp arabalarını saat on ikide, ikide, üçte öğleden sonra görmüyorsunuz. Akşam saatleri ya da sabahın köründe görüyorsunuz. Beyin de gece çalışıyor. Gece temizleniyor. Glial lenfatik sistem diye bir sistemi var. O sistem beyni temizliyor. Ama nasıl temizliyor? Derin yüzeyel, derin yüzeyel, yani uyku fazlarını güzel uyuyabildiğiniz ve ortalama yedi ile sekiz saat uykuyu zamanında sirkadiyen ritme verdiğiniz zaman.
Hı hı.
Ama ben beynimi daha iyi halde tutmak istiyorum diyorsanız, daha çok beyinle üretmek istiyorsanız bir, oturmayın, ayağa kalkın. Osman Hoca'nın hayatta kal, ayakta kal hikayesi bunun için çok önemli. Araştırmalar gösteriyor ki ayağa kalktığımız zaman bile oturma durumuna göre beyin daha kolay problem çözmeye, daha kolay fikir üretmeye başlıyor. Peki ayakta kalmak yeter mi? Yetmez. Hareket halinde olun. Ayakta kalmaya göre odanın içinde bile yürürseniz daha fazla ve daha kolay problem çözen, daha kolay belleğe kaydeden bir beyin yapılanmanız var.
Hı hı.
Peki başka bir kolayı var mı? Var kardeşim. Ayağa kalktın, yürüdün, yetmez. Sokağa çık. Eğer açık havada yürüyüş yapan biri isen veya açık havada ayakta duran birisi isen, açık havada oturan birine göre daha fazla fonksiyonel bir beyne sahipsin. Peki bu yeter mi? Yetmez. Yürürken ellerinizi sallamanız bile ilave bir kazanç sağlıyor. Yürürken ellerinizi sallamanız dışında müzik dinleyerek yürümüşseniz ya da konuşarak yürümüşseniz beyninizin fonksiyonları daha da artıyor. Yani ne kadar çok çaba gösterirseniz, hatta biraz daha ileri gidelim.
Konuşarak derken yani telefonla mı konuşalım mesela?
Telefon yanınızdaki arkadaşınızla sohbet ederek yürürseniz çok daha kolay beyniniz fonksiyon gösteriyor.
Güzel. Aa, evet.
Ters çaba kuralı burada da geçerli. Yani beyne öğretmek için beyne terslikler yaptırmak lazım. Yani normalde telefonda konuşurken hepimiz sağ elimizi kullanırken zaman zaman solu kullanırsanız, dişinizi sağ elinizle fırçalamak yerine sol elinizle fırçalarsanız beyin ters çaba kuralıyla daha fazla yeni faaliyetler üretmek zorunda kalıyor. Ya da yürürken arka arka yürüyün, deneyin.
Arka arka yürüdüğünüz zaman komik görünürsünüz belki ama beyninize çok ciddi bir, tabii çok ciddi bir bravo servis veriyorsunuz.
Zorluyorsunuz tabii, hem vücudu zorluyorsunuz.
Arka arka yürümenin hem fiziksel egzersiz açısından ayrıcalıklı bir faydası var, hem de psikolojik veya e, beyinsel egzersiz açısından fazla bir fark, fazladan bir faydası var ve tabii ki beyniniz bütün bu işleri yapmak için malzemeye ihtiyaç duyuyor. Önce oksijene. Onun için eve göre dışarıda oksijen daha çok. Yürüdüğünüz zaman daha çok oksijen alıp veriyorsunuz. Beyin iki şeysiz yapamaz. Bir, oksijensiz, iki, şekersiz. Ve onun için insüline bağlı olmadan şeker kullanma yetkisi bu kocaman vücutta sadece beyine tanınmış bir ayrıcalıktır.
Evet.
Dolayısıyla e, yeteri kadar oksijen almak için derin solumayı bilirseniz, egzersiz yapmayı bilirseniz ve yeteri kadar şeker tüketip ihtiyacınız kadar şekeri beyne ulaştırırsanız beyin enerji üretir ve daha iyi bir bellekle size hizmet eder. Ama bunun içine B on iki vitaminini, B dokuz vitaminini, omega üç yağ asitlerini, D vitaminini, demiri, magnezyumu, yani beyin o kadar çok malzeme istiyor ki bizden. Yani onun için de yeterli, dengeli ve çeşitli beslenmeden de ben çok iyi uyuyorum hocam ama e, ama yemiyorsan, malzeme vermediğin zaman, yani benzin koymadığın bir arabayı biraz itersin, biraz çekersin ama gitmez yerinden.
Geri geri de yürüyorum. Evet. Evet, doğru. Peki jimnastikler de var tabii, beyin jimnastikleri var. Mesela e, bulmaca çözmek, e, yeni bir dil öğrenmek. Bunlar da beynin gelişmesine faydalı mı?
Hepsi egzersiz. Rutinin dışına beyni çıkarmak, yani nasıl bedeni hormezise zorladığınız zaman beden hayatta kalma korkusuna düşüp kendini daha kolay yenileyip daha genç kalma, daha güçlü kalma, daha diri, daha formda, daha fit kalma telaşına giriyorsa, beyin de zorlandığı zaman yeni otoyolları işletmeye başlıyor. Beyni kendi haline bırakırsanız anında ihanet eder. Beyin kandırır, aldatır.
Hı hı.
Beyin çok çabuk bir şekilde terk eder. Yani kassınız, kas zekasıyla veya kas hafızasıyla beyin hafızasına asla güvenmeyin.
Hı hı.
Yani bir süre sonra siz köy yolları gibi, keçi yolu gibi tek giden, gidişi dönüşü bile olmayan bir yola sahip olursunuz. Orada bunamaya başlarsınız. Ama çok fazla kafanızı strese girmeden ve yeni bilgilerle, yeni becerilerle, yeni öğretilerle beyninizi zorlarsanız beyin önce o tek gidiş geliş olmuyor abi der. İki gidiş iki dönüş yapar.
Ters çaba kuralını da mı burada mı buraya sokmak gerekiyor?
Burası bir miktar buraya sokacaksın.
Evet. Hı hı.
Olmadı üç gidiş üç geliş, hatta o yurt dışında gördüğümüz altı gidiş artı geliş otoyollar gibi. E sen yaşlandıkça otoyolun bir şeridi tıkansa beş var. iki tıkansa üç var. Üç tıkansa iki var. Ama tek şeritte girersen tıkandı, peynire zeytin demeye başlarsın.
Evet, o zaman şeritlerimizi kendimiz açacağız.
Tabii ki.
Kendimiz.
Ne kadar çok şerit sahibi olmak istiyorsan o kadar çok beyni çaba halinde tutacaksın. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir müzik. Mesela müzik dinlediğiniz zaman beyin daha yavaş yaşlanıyor. Neden? Sağ sol beynin fonksiyonları ayrı.
Bu sağ sol beyin arasındaki alışverişi sağlayan yer korpus callosum dediğimiz ortada bir yer. Bu korpus callosum geçişi kolaylaştırıyor. Eğer iyi uyursan, iyi egzersiz yaparsan ve çok müzik dinlersen. Hele hele bir de müzik aleti çalmayı öğrenmeye kalkarsanız daha geç yaşlanırsınız.
Güzelmiş.
Evet.
Evet.
Yani müzik doğrudan doğruya beyin yaşlanmasını önleyen önemli bir e, e, bilimsel enstrümandır.
Hı hı. Tabii o kadar çok soru geliyor ki kalple başladık, beyinle devam ettik. Bir de karaciğer, karaciğer yağlanması da tabii hep sorulan sorular arasında. Ee, tabii kimlerin daha çabuk karaciğeri yağlanır? İzleyicilerimizden o kadar çok soru geliyor ki mutlaka, mutlaka ki beslenme ve genetik de önemlidir ama bunu Osman Hoca'dan dinlemek isteriz.
Şimdi bir kere şunu bilmemiz lazım. Karaciğer yağlanması bir sağlık sorunudur.
Hı hı.
Senin karaciğerin yağlı ama karaciğer enzimlerin normal, merak etme demek tıbbi bir cahilliktir. Tekrarlıyorum. Senin karaciğerin yağlı ama karaciğerin enzimleri normal, karaciğer enzimleri S G O T, S G B T ve G G T normal. O zaman sen rahatla bak kardeşim demek tıbbi bir cahilliktir. Hem bunu yapan doktorsa cahilliktir ki doktorlar kolay kolay böyle bir hatayı yapmaz. Hem de size böyle bir akıl veren birisi varsa. Karaciğer yağlanması demek karaciğerin içinde karaciğerin fonksiyonlarını rahat yerine getirmesini engelleyen oranda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü dereceden yağ birikmesi demektir. Karaciğerde yağ olmaz. Ama yaşlanmaya bağlı benim yaşımdaki birinde birinci dereceden yağı hoş görebiliriz. Çünkü bir miktar yağ depoladığı için vücut karaciğerde de bir miktar depolayabiliyor. O bile iyi değil. Ama yok sıfır, hafif bir, orta ikinci dereceden yağlanma, ağır üçüncü dereceden yağlanma, dört, hoş geldin siroz. Beş, hepatoma, karaciğer kanseri. Yani alkol kullanmadan bile sırf ağrı kesici kullanmak nedeniyle sadece çok fazla şeker, fruktoz veya çok fazla karbonhidrat, un vesaire tüketmek nedeniyle karaciğerinizi yağlandırdığınız zaman siroza bile yakalanabilirsiniz. Hiçbir günahınız olmadan, mikrop kapmadan, alkol kullanmadan, sağlığa zararlı alkole elinizi sürmeseniz bile siroz olabilirsiniz. Hatta böyle dikkat etmezseniz insülin direncine bağlı bir karaciğer yağlanmasıyla karaciğer kanseri, hepatomaya yakalanma ihtimaliniz bile yüksek. Ben böyle onun üzerinde meslek hayatımda vaka gördüm ve çok üzüldüm.
Evet.
Bu da mesele şu. Karaciğer yağlanması günümüzün en büyük sağlık sorunu. Bizi şu anda televizyonda izleyen her dört kişiden üçünde yaşı otuzu geçmişse karaciğer yağlanması var. Bu çok net. Bilimsel araştırmalara dayanarak bunu söylüyorum.
Hı hı.
Şahsi gözlemim de bu yönde.
Karaciğer yağlanması olanlarda karaciğer yağlanması ikinci dereceye geçtiği anda karaciğer enzimleri yükselmeye başlıyor. Ama bu şu anlama geliyor. Karaciğer diyor ki benim yüzde yetmiş beşim zaten arızalandı. Sen bana bakmadın, ben perişan durumdayım. O hale getirmek, o günahı işlemek zorunda değilsiniz. Karaciğeriniz yağlıysa karaciğerinizdeki yağı boşaltmak için ne yapmanız gerektiğini bilmeniz lazım ama sizin sorunuz bana şuydu. Karaciğer kimlerde daha kolay yağlanır? Bir, benim insülin direncim varmış, acaba karaciğerim yağlı mı deyin.
Evet.
Çünkü insülin direnci olup da onu çözmeyip karaciğeri yağlandırmayan kimse yoktur. İnsülin direnci demek karaciğerde yağlanma var, karaciğer bu nedenle insüline direnç gösteriyor demektir. İki, safra keseminde taşım var. Çok özel bazı hastalıklar dışında hematolojik, karaciğer yağlanması olan kişilerde karaciğer kötü safra yaptığı için safra kesesi taş yapar. Yani taş bir sebep değil, sonuçtur. Karaciğer yağlandığı için. Karaciğer yağlanması da bir sebep değil, insülin direncine bağlı bir sonuçtur. Safra kesesi taşı ve karaciğer yağlanması ile ilgili insülin direncini söyledim.
Hı hı.
Üçüncüsü, eğer hipertansiyonunuz varsa gidip bir karaciğerinize baktırın, insülin direncinize baktırın. Eğer ürik asit yüksekliğiniz varsa, ben çok et tüketiyorum da ondan oluyor falan demeyin. Hiç et yemeseniz bile eğer insülin direnciniz varsa karaciğeriniz yağlanır, gidip bir karaciğerinize baktırın. Eğer H D L kolesterolünüz düşükse, hele hele kırkın altındaysa karaciğer yağlanması olmama ihtimaliniz elli elli, yüzde elli ellidir. Büyük bir ihtimalle yağlıdır. Çünkü H D L düşük demek sizde insülin direnci var, karaciğerinizde yağlı demektir. Trigliseridiniz yüksekse gidin karaciğerinize baktırın. Tekrarlayalım. Düşük H D L, yüksek trigliserit, yüksek ürik asit, insülin direncinin mevcut olduğunun belirlenmesi ve bel çevrenizin erkekseniz yüzün, kadınsanız doksanın, hatta erkekseniz doksan beş, kadınsanız seksen beşin üstünde olması karaciğerinizin yağlı olduğu anlamına gelir.
Alarm o zaman çalmaya başlıyor.
Kesinlikle, çünkü çağın hastalığı ve karaciğer çok garip bir organ, tek bir organ. Böbreğin çift. Dalağım da tek hocam, dalağın çıkarıp attığın zaman bile hayata bir şey olmuyor. Atmasanız iyi tabii, her organ lazım ama çok gerektiği zaman splenektomi yapılıyor.
Tabii.
Karaciğer atıp, dalak atılabiliyor. Ama karaciğerin yüzde yetmiş beşi gitse bile kalan yüzde yirmi beşi muazzam bir e, çoğalma ve işini yerine, görevini yerine getirme kapasitesiyle ki vücudumuzda en çok çoğalma kapasitesi olan organ hücreleri karaciğerdedir. Bir numara. E, ama karaciğerimize bakmıyoruz. Ve karaciğerimize zarar vermek deyince aklımıza hep sağlığa zararlı alkol geliyor sadece. Oysa çakma fruktozlar, o paketli gıdalar, bisküviler, gofretler, O çakma dondurmalar hepsi birer karaciğer zehiri.
Evet.
Tekrarlıyorum, karaciğer zehiri. Bunları tükettiğiniz zaman ya da lüzumsuz ilaç yuttuğunuz zaman. Onun için Osman Hoca hapı yutmayın, hapı yutarsınız diyor. Hapı kontrolsüz yutmamanız lazım.
Evet.
Çok dikkatli olun. Dolayısıyla karaciğer yağlanması ilaçtan mı, insülin direncinden mi, aldığınız fazla fruktozdan, beslenme hatasından mı, hareketsizlikten mi bir bakın.
Evet. Ve bel, bel çevremizi ölçelim.
Çok basit. Bel çevreni ölçtünüz.
Bu programı izleyenler şimdi zaten al, alacaklardır.
Ölçmezlerse, bakmazlarsa ayıp ederler.
Hayır yeter.
Bundan sonrakilerde izlemelerine pek gerek yok.
Peki. <laughs> Kısa bir ara verelim o zaman.
Evet, tabii memnuniyet.
Kısa bir ara devam edeceğiz.